Gece sıkıntısı bizde bitecek.
Arkadaşlar.
Acıyor.
Devam.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün spagetti, acılı spagetti challenge yapacaklar babamla abim. Yalama yalama, başlamadık daha.
Ya
Burada acı soslarımız var arkadaşlar. Onları dökerek yemeye çalışacaklar. <laughs> Başlamayın ya.
Elbet bir gün bunun acısı alınacak yönetmen.
<laughs> Adam bitiriyorlar.
Elbet bir gün bunun acısı.
<laughs> şimdi kameranın arkasını görseydiniz arkadaşlar, diyor ki bol dökün acıyı bol.
Vallahi sen sanki gavur yiyor ya.
Ben dökeceğim acıyı. Haberiniz olsun, ben bol dökerim.
E hadi bakalım.
Kazanan?
Bir dakika.
Dökeyim.
He ödül.
Ödül ne olacak?
Kazanan ödül. Takım elbise.
Bana?
Ne sana?
Ver.
Sana da sandalye la.
Ne sandalyesi?
Bilgisayarda otur.
Üç saniyede bu tabak biter. Kapışabiliriz.
Vallahi biliyorum.
Biter bu tabak.
Bana şimdi takım elbise alacak değil mi bu?
Evet. Acıları dök kızım.
Yok lan.
Hangisini istiyorlarsa ondan.
Hangisini istiyorsunuz?
Ben kırmızı istiyorum.
Sen?
Kırmızı.
Dök. Buna da dök.
Kırmızı olsun hadi.
Dök kızım. Bol olsun.
Babayın ayrına mı döküyorsun? Şşş. Hop. Ne yaptın?
Ne?
O biter mi?
Tamam.
Hıt.
<laughs>
O biter mi?
E şu ola şeye bak.
Ya yönetmen söylüyor. Bekle, seninki az oldu.
Yavaş. Vay aynı yere döküyorsun. Söyle tamam tamam
Tamam.
Tamam lan.
tamam la tamam. El insaf.
Bu biraz bakın.
Bu bitecek mi şimdi?
Be karıştırma. Öyle ye.
Ulan makarnadan gözünüzü seveyim, soğuttunuz be.
Başlasınlar mı yönetmen?
Takım elbise alırım lan.
Hadi. Bir, iki, üç.
Ben vazgeçtim, ben yemeye de bilirim.
Vallahi.
Sandalyeyi gözden çıkartıyor mu? Önündeki suyu al, suyu.
Peçete ver peçete.
Abim gidiyor. Baba sen acıyı seviyor musun?
He. Lan yürü git, ben yemiyorum, tükürürüm böyle.
<laughs> Kusacak abim şimdi.
Kokuyor bu.
<laughs> Tabii kokacak, Allah Allah. O kadar yarısını attım ben bunu.
Takım elbise isteyene bak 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 bak.
Ay oğlum bu biter mi lan İnsan valla kokuyor, bu bitmez ya. Şuna bak, cıvık makarna cıvık oldu.
Söyleme oğlum. Sandalye kaç lira lan?
üç yüz T L diyelim.
Hı?
Ye baba. <laughs>
Ne baba he? Aa.
Bence ittifak kurabiliriz. Ben karşıyım, yemem ben bu. Ey.
İstiyorsan şundan katayım, Allah Allah.
Takım elbise aldırırım.
Koltuk kaldırırım, ödeşiriz.
<laughs> Görsün diye herhalde babam koltuğu. <laughs>
Yok şuna bak. Bak bak bak, sulu oldu. Lan yemek yaptım makarnayı.
Ya yönetmen bol kat dedi, ben ne yapayım?
Yönetmen şundan bir kaşık alsa makarnayı eve barındırmaz bir daha.
Çenen çalışacağına <laughs> yeseydin bittiydi.
E, ağzıma aldım, dilim uyuştu.
Hani üç saniyede bitiyordu.
Ben yemem ki bunu, bana tükürürüm
<laughs> Ya.
Ben niye yiyorum ki o zaman?
sandalyesine ya.
Babam kazandı.
Kazanan belli o zaman.
Ay.
Takım elbisemi ne zaman alıyorsun oğlum?
Sandalyeyi ne zaman alırsan o zaman.
Almam.
<laughs> Tamam ya, alırız ya.
Desene lan.
Baban kazandı.
Ciddi misin?
Gördüğün gibi.
Tabii ben kazandım.
Allah Allah, babam mı kazandı şimdi makarnaları?
Bak. Açık ara.
Bak bak al al.
Her tarafı saçılmış durumda.
Tamam al bak.
Ne al?
Al.
Ne al? Ağzını al.
Yedim ya işte. Aa olmaz o.
<laughs>
Olmaz. Ya dilim uyuştu, dilime değdim, dilim uyuştu ya.
Su içtikçe de acıtıyor.
Hadi hadi. Devam ediyor babam.
Sandalye alacak mısın?
Hı?
Kusacak şimdi, kusacak şimdi.
Ne oldu ne oldu, hata geçtin.
üç yüz elli gidiyor. Bak.
Lan boğulacak.
Boğulacak, boğulacak. Su iç, yanında su var. <laughs> Babam bitiriyor.
Hadi oğlum sen bitirirsin onu.
Gidiyor, gidiyor.
Ha gayret oğlum.
Sandalye elden.
Sandalye alacağım sana. Bilgisayar sandalyesi.
Parası kimde çıkacak?
Senden.
<laughs> Senden.
Eşşoğlu eşek.
Baba. Baba. Baba yeme
Kaç gündür acılara
Gitmiyor.
yeme bitti, yeme baba bitti.
alıştı bak, gördün mü?
Yala yala tabağa yala yala. Almıyorum sandalyeyi.
<laughs>
Yut oğlum, su var su var.
Su var, yut onu.
Ağzına tüküreyim. Analıoğlu benim ağzıma.
Yutacağım.
Hani yiyemiyordun lan?
üç saniyelik rekor. Yuttu hepsini. iki. İyi misin?
Yutacak, yutacak, yok öyle.
Su iç oğlum, su iç.
Gidiyor şu anda bir yerlere. <laughs> Su iç, su su. <laughs> Canlandı.
Alem. Bu nasıldı ki?
Deneyeceğim mi baba?
Yok.
Evet.
Yakın çekimde damlat ağzına bakalım nasıl.
Ee, oğlum gel gel gel. Aç ağzını gel. Gel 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 gel.
<laughs> Almayayım. <laughs>
Ağzım burnum yandı.
Görünüşe göre sandalyeyi alıyorsun.
Kaç liraydı?
Geçmiş olsun baba.
Ne yedi yüz ellisi lan? üç yüz elliymiş, üç yüz elli alırız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.